Ziraat Bankası'ndan emeklilere güzel haber geldi. Promosyon ödemeleri için birbirleriyle yarışan bankalara Ziraat Bankası da katıldı. Yapılan açıklamada 7.500 TL ve 10.000 TL arasında maaş alanlara hemen 4.500 TL verilecek. Ziraat Bankası açıklamasını resmi web sitesi üzerinden yaptı. Yapılan açıklamada maaş miktarına göre promosyon ödemesinin yapılacağı ifade edilirken, başvuruların nasıl ve hangi kanallar üzerinden de olacağı belirtildi. Ödeme tablosu belli oldu. Banka, sitesi üzerinden Emekli Sandığı, SSK ve Bağ-Kur emekli maaş ödemelerini Ziraat Bankası'ndan alınması halinde 3000 TL, 3500 TL, 4500 TL ya da 5000 TL civarında ödeme yapılacağı aktarıldı. Bu ödemelerden yararlanmak isteyenler için şartlar da belli oldu. Ödemenin detayları şu şekilde: 3500 TL altında maaş alanlara, 3000 TL. 3500 TL ila 7500 TL arasında maaş alanlara, 3500 TL. 7500 TL ila 10.000 TL arasında maaş alanlara, 4500 TL. 10.000 TL üzerinde maaş alanlara, 5000 TL ödeme yapılmaktadır. Başvuru şartları neler? Ödemelerin miktarı gibi başvuru şartları da belli oldu. Ziraat Bankası 3 yıllık peşin promosyon ödemesi için, maaşın Ziraat Bankası'na taşınması ve 3 yıl boyunca maaşın bu bankadan alınmasının taahhüt edilmesi gerektiğini belirtti. Bankadan alınacak olan promosyon miktarı, yukarıdaki maaş miktarlarına göre belirlenmektedir. Başvurular nasıl yapılacak? Kamu bankasından maaşını almak ve promosyon ödemesinden yararlanmak isteyenlerin başvurularını şubeler, internet şubeleri, mobil uygulama, ATM, SMS ya da müşteri iletişim merkezleri üzerinden yapabilecek. SMS ile başvurmak isteyenlerin 4757'ye büyük harflerle, PRO, yazıp boşluk bırakıp TC kimlik numara, yazdıktan sonra SMS göndermesi yeterli olacaktır. Müşteri iletişim merkezleri tarafından aranıp, kişilerin onayı alındıktan sonra banka tarafından promosyon ödemesi yapılmaktadır. Ödemelerin ise, emeklilerin başvurusunun onaylanması halinde 3 iş günü içerisinde hesaplara geçirileceği aktarıldı.